Bugün sizin için özel bir konuya, Jules Payot'un İrade Terbiyesi kitabına şöyle bir yakından bakacağız. Elimizdeki kaynakta bu kitabın ana fikirlerini ele alan bir YouTube videosunun dökümü aslında. Sahi neden irademizi eğitmek bu kadar zor geliyor bize? Özellikle de bugün. İşte bu incelemede Payot'un irade zayıflığına dair teşhislerine ve önerdiği hmm, pratik çözümlere odaklanacağız.
Evet, Payot ilginç bir şey söylüyor. Diyor ki temel sorunlardan biri, özellikle on yedinci on sekizinci yüzyıllar sonrası, hani o dini öğretilerin irade eğitimindeki rolü azalınca bu konunun biraz şey, ihmal edilmesi. Günümüzde ise kitaplar, dergiler, şimdi bir de sosyal medya eklendi tabii. Dikkatimizi sürekli dağıtıyor. İşimiz daha da zorlaştı yani. Ama Payot'a göre asıl düşmanımız o anlık gelip geçici tutkular değil çoğu zaman. Daha kalıcı, böyle yer çekimi gibi bizi sürekli aşağı çeken bir şey var. Tembellik ya da isteksizlik hali.
Hmm. Yani sorun sadece anlık zaaflarımız değil de daha köklü bir atalet durumu mu demek istiyor?
Aynen öyle. Sürekli devam eden küçük ama ısrarcı bir dirençsizlik hali gibi düşün.
Çok ilginç. Peki Payot bu irade zayıflığının farklı yüzlerini nasıl tanımlıyor ve daha önemlisi ne yapmalı diyor? Yani buna karşı nasıl savaşacağız?
Payot, tembelliği temelde ikiye ayırıyor. Birincisi, hani hepimizin bildiği o uyuşukluk hali. Halsizlik, hiçbir şeye elinin gitmemesi. İkincisi ise bence çok daha sinsi ve günümüz için önemli, dağınık tembellik diyor buna.
Dağınık tembellik, o nasıl oluyor?
Şöyle, kişi sürekli meşgul görünüyor, işte bir resim üzerine yazı okuyor, sonra birden jeolojiye atlıyor, gazetelere bakıyor, ders notlarını karıştırıyor, belki biraz çeviri yapıyor falan ama ama aslında hiçbir konuda derinleşmiyor. Sürekli bir zıplama hali var, oradan oraya.
Anladım. Yani sürekli bir şeylerle uğraşıyor gibi ama aslında odaklanıp tek bir işi bitiremiyor.
Kesinlikle. Bu aslında tek bir amaca yönelik gerçek çabadan kaçınmanın bir yolu. Çok meşgul görünmek bile bir tür tembellik olabiliyor yani.
Bu tanım aman Allah'ım o kadar tanıdık ki günümüzdeki o sürekli sekme değiştirme, bildirimlere bakma hali resmen bugünü tarif etmiş yüzyıl önce. Peki Payot irademizi zayıflatan başka engellerden de bahsediyor mu? Özellikle gençler için mesela.
Evet evet. Gençler için iki önemli düşmana daha işaret ediyor. Biri kontrolsüz cinsel dürtüler, diğeri de kötü arkadaşlar. Diyor ki özellikle boş kalınca ya da işte sağlıksız ortamlarda, o zamanın kafeleri, barları, zihin kolayca böyle şehvetli hayallere kayıyor ve bu da zihinsel enerjiyi tüketiyor.
Yani odaklanmayı engelliyor.
Aynen. Kişiyi asıl yapması gereken işlerden alıkoyuyor. Bir de kötü arkadaş çevresi meselesi var ki bu belki daha da tehlikeli. Çünkü tembelliği normalleştiren, karamsarlık aşılayan, hani aman boş ver çalışma şimdi gel oturalım diyen bir çevre iradeyi doğrudan baltalıyor. Çabayı küçümsüyorlar.
Evet, o boşverci arkadaş tipi hepimizin hayatında olmuştur herhalde. Peki, bu kadar engel varken umutsuz mu olmalıyız? Yani bir çıkış yolu yok mu? Payot ne diyor bu konuda?
Yok yok, kesinlikle umutsuzluğa yer yok Payot'a göre. Hatta Kant, Schopenhauer gibi iradenin pek değiştirilemez olduğunu düşünenlere karşı çıkıyor. Diyor ki irade tıpkı bir kas gibi doğru yöntemlerle ve sabırla eğitilebilir. Bu çok önemli.
Eğitilebilir bir kas gibi. Güzel benzetme.
Evet ve çözümün anahtarı da öyle ani büyük patlamalar değil, az ama düzenli, sürekli ve tek bir hedefe odaklanmış çaba, istikrar yani. Bu süreçte de psikolojiyi yani kendimizi tanımayı çok kritik görüyor. Kendi iç dünyamızı, zaaflarımızı, bizi neyin motive ettiğini anlamadan irademizi eğitemeyiz diyor.
Anladım. Yani sihirli bir formül yok, iş yine dönüp dolaşıp bize yani bilinçli ve sürekli bir antrenmana geliyor. Kulağa mantıklı ama e, peki nasıl yapacağız bu antrenmanı? Özellikle motivasyonumuz düştüğünde, hani o bugün de yapmasam ne olur dediğimiz anlarda, Payot'un somut önerileri var mı?
Var var. İki temel araç öneriyor. Birincisi tefekkür, yani derin düşünme. İkincisi de hareket, yani eylem.
Tefekkür derken, öyle oturup düşünmek mi sadece?
Tam olarak değil. Yani boş boş hayal kurmak ya da kaygılanmak anlamında değil. Tam tersi. Şey, istenen duyguları, mesela bir işi bitirince duyulacak o tatmini, çalışma azmini, hatta tembellikten tiksinme hissini zihinde bilinçli olarak canlandırmak. Zararlı düşünceleri de aktif olarak zayıflatmaya çalışmak. Mesela erteleme isteği geldi ya, hemen neden çalışman gerektiğinin mantıklı argümanlarını zihninde tekrar ediyorsun. Bu bir zihinsel egzersiz aslında.
Hmm, ilginç. Peki ya?
Hareket, hareket de bu zihinsel çalışmayı artık fiziksel dünyaya taşımak ve alışkanlığa dönüştürmek. Payot diyor ki, küçük ama sürekli eylemlerle başlayın. Çok küçük adımlar bile olabilir. Mesela her gün inatla aynı saatte masanın başına oturmak ya da sabah alarm çalar çalmaz yataktan fırlamak, düzenli not almak. Bunlar zamanla irade kasını güçlendiriyor işte. Tabii tüm bunların temelinde de sağlam bir beden sağlığı var diyor. Yeterli uyku, doğru beslenme, düzenli egzersiz. Bunlar olmadan zihinsel enerji ve irade gücü zor.
Anlaşıldı. Öyleyse Payot'ya göre irade terbiyesi, öyle pasifçe bir şeyin olmasını beklemek değil, kendi irademizi aktif olarak tuğla tuğla inşa etmek gibi bir şey.
Kendimizi tanıyarak, dikkatimizi doğru yöneterek ve en önemlisi küçük ama sürekli adımlarla harekete geçerek bu kası güçlendirebiliriz.
Kesinlikle öyle. Payot'un mesajı yüz yıl sonra bile çok net ve geçerli aslında. Tembellik, dikkat dağınıklığı bunlar doğal eğilimlerimiz olabilir ama bunlara teslim olmak zorunda değiliz. Doğru yaklaşımlarla, sabırla kendi iç dünyamızın ve alışkanlıklarımızın mimarı olabiliriz. Bu bizim elimizde.
O halde bu güzel sohbeti şöyle bir düşünceyle bitirelim. Hayatınızdaki hangi küçük, belki şu an önemsiz gördüğünüz günlük eylemi bir alışkanlığa dönüştürerek iradenizi bugünden itibaren eğitmeye başlayabilirsiniz. Belki sadece beş dakika erken kalkmak, belki her gün sadece bir sayfa okumak. Üzerinde düşünmeye değer, değil mi?